Evet, bugün sizinle birlikte röportaj kavga çıkma videolarını göstereceğim. Evet, Ahmet Şanlı ile başlayalım.
CHP diyor arkadaş, CHP Türkiye.
Allah senin belanı verir.
Bak benim oğlum gibi keşke bir oğlan yetiştirse.
Bırak şunu.
Ve evet, onu kolundan çeken adam ol.
Çekil. Sen de ayrıl. Buraya bak. Buraya bak. Şurada dur. Dur burada. Muhatap olma.
Gel, boş ver gel.
Ha göster göster bana göster. Tamam dur. Bekle. Ha.
Evet, adam onun yanına gelip diyor ki ne oluyor diyor ve o da olayı açıklıyor. Ve o adamın kolundan çeken adama tekmeyi yapıştırıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın, yaptıysanız adamsınız.
Buradan da Demirtaş'a sesleniyorum. İnşallah en kısa zamanda çıkar kurtulursun oradan. Türkiye'ye senin gibi bir insan.
Konuşma lan.
Hayır. Konuşma. Konuşma lan. Düzgün konuş lan. Sen git, sen git. Frey Demirtaş. Özgürlük Demirtaş.
Sen git, sen git.
İnsan düşüncesini konuşalım, tamam mı? İndir ayağını.
Abi lütfen.
Biliyorsan ne konuşuyorsun sen burada?
Tam ne bu kardeş hatırlıyor artık.
Allah Allah.
Çakal babanın ülkesi mi? Vallahi. He? Senin suratına çekerim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Oğlum bizden bilirler, yapmayın. Hayır. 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 Tamam, siz dağılın bakalım, dağılın. Tamam dağılın. Küfür etmeyin kimse.
Gel gel.
İşte hayır lan.
Sen oraya gel.
Neyin peşindesin?
Sen neyin peşindesin?
Ben mi?
Lan sen konuşma.
Yürü.
Sen yürü git.
Yürü.
Bak Üsküdarlıyım ha.
Tamam.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Akıllı olun lan.
Şu an görüntü çok hoş bir görüntü değil.
Sizin görüntünüz ne? Kimden izin aldın?
Ben gazeteciyim.
Sen kimsin? Ne gazeteci, göster kimliğini.
Niye gösteriyorum ben sana?
He, sen YouTuber'sın.
kimsin? Gösteririm. Gideceğim mi buradan tıpış tıpış?
Hadi bırak. Bırak bu işleri.
Gösterirsem gideceğim mi?
Gitmeyeceğim.
Tamam, göstermiyorum o zaman.
Bu röportajı yapmaya hakkın yok.
Var, gazeteciyim abi.
Hiçbir şey yok. Gazeteci falan değilsin sen.
Hak hukuk var, adalet var bu ülkede, merak etme.
Pabucumun gazetecisi.
Hadi abi, hadi abi. Tamam abi, devam et hadi.
Lan sen konuşma bak, seni alırım ayağımın altına ha.
Hadi, hadi.
Abicim tamam.
Elini çek.
tamam. Ne bağırıyorsun abicim?
Çek elini.
Kavga olmasın diye araya giriyorum.
Çek elini. Sen kimsin lan bana gürültü?
Sen de.
Sen kimsin lan?
Hayırdır lan? Hayırdır.
Lan mı?
Ne oluyor
Kime lan lan? Kime lan?
Gidin, tamam gidin ya.
Bak çağırırım şimdi ha.
Gidin.
Sen kimsin lan?
Abicim.
Ha, kimsiniz lan siz?
Sen gel ya. Tamam. Ben onları Tamam siz de gidin abi.
Kapat lan şunu.